Paşa Süs Bitkileri, Sena Botanik, Damla Çiçekçilik firmaları sahibi Ramazan Cüneyt Arslan'la birlikteyiz. Ramazan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fuarımızı öncelikle nasıl buldunuz?
Fuara bu sene ilk defa katılıyorum. Gayet memnunum. Hizmetlerinden, her şeyinden memnunum. Önümüzdeki senelerde devam edeceğim inşallah.
İnşallah. Firmanızı ve bu fuara katılma nedeninizden biraz bize bahsedebilir misiniz?
Firmamız 6 senelik firma. Showroomlarda satış yapıyoruz. Kendi showroomlarımıza. Arkamızda 1000-1200 dönümlük bir üretim gücü var. Kendimizi hem tanıtalım dedik, hem fuar atmosferini görelim dedik. Ve elimizde çeşitli bitkileri, yani dış mekan olsun, iç mekan olsun bu bitkileri, peyzaj bitkilerini, otellere verebileceğimiz bitkileri daha rahat tanıtalım diye fuarımızı tercih ettik.
Fuar boyunca sergilemiş olduğunuz ürünler ve hizmetler hakkında detaylı bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Fuarda biz şu anda salon bitkileri satıyoruz. Yeşil yapraklı, sopalı, orkide, yani iç mekana dayalı ne varsa onları satıyoruz. Dış mekana baktığımız zaman da büyük dev bonsailer, dev paçıralar, dev zeytinler, peyzaj için, otel için gerekli şeyleri dış mekanlarda bulunduruyoruz elimizde.
Müşterileriniz için peki hangi trendleri ve yenilikleri takip ediyorsunuz? Bu yılın öne çıkan ürünleri sizce neler?
Şimdi müşteriler için trendleri takip ediyoruz. Şu şekilde zaten piyasaya yeşil bitkiyi, salon bitkilerini biz sunuyoruz ilk başta. Yani şu mini orkide olsun, bizim kendi ürettiğimiz orkideye varana kadar. Alocasia zebrina, bunları falan biz üretip ilk başta piyasaya çıkartıyoruz. Daha sonra insanlar bizden şey alıyorlar, haz alıp devam ediyorlar.
Getirmiş olduğunuz ürünler hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Mini orkide bizim kendi üretimimiz, 6 dönümlük bir kapalı orkide serasında yapıyoruz bunları. Signum kendi üretimimiz, Euphorbia kaktüs kendi üretimimiz. Yani şurada gördüğümüz paçıra dediğimiz para ağacı. Bunları da yani hepsini kendimiz üretiyoruz. Yani trendi biz piyasaya sunuyoruz ilk başta. Ondan sonra millet de bizden bu malları temin etmemizi istiyor.
Programımızda ürünlerinizle renk kattığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz fuar hakkındaki düşünceleriniz neler?
Fuar beklediğimden daha iyi. Yani hem çeşitlilik olarak hem şey olarak hem müşteri bakımından da daha iyi. Hizmete de daha iyi. Beni bu fuara katan, zorla getiren markam ailesine, Ömer Faruk Tarhan ve Mehmet Fatih Tarhan'a çok teşekkür ederim ailesine de. İyi ki varlar.
Çok teşekkür ederiz. PSB Anatolian ailesi olarak da fuara katıldığınız için ve bu programa da katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.